While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. 6. ayın 1'i 2025. YouTube'ya önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce bazı şeyler oldu, onları göstereyim. 1'in 204.750 Preworld itemi buldum. 1'in 278.460 Green Potion itemi buldum. Hani bu T-Pranis 6500 metredeki boss'u öldürünce çıkan Green Potion itemi bu. 1'in 982.800 Balongun itemi buldum. Vay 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 vay. Bununla shop'ta para kasabilirsiniz. Yani balongun itemiyle shop'a sıkacaksınız. Ondan çıkan balonları satabiliyorsunuz. Neyse bakalım. Bulduğum şeylere siz videoyu durdurup bakarsınız. Görmüş olduğunuz gibi bunlar. 1'in 1.474.200 UFO itemi buldum. Vay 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 vay. Bulduğum şeylere siz videoyu durdurup bakarsınız. Görmüş olduğunuz gibi bunlar. Devam edelim. Sıçrap Scavenger yeni quest görev geldi. A brand new variant of quest has arrived. 12 Rivers 2 Weeks. Charles Cabster Overtone New Prapap Sıçrap Tom. Bu pisleri ve daha fazlası yakında gelecekmiş. Yeni bir kod ve yeni bir server linki paylaşmamışlar. İlk giren bunu alır falan filan diye. Son zamanlarda yapmamaya başladılar nedense. Neyse bakalım, devam edelim. Overtone 1279 Robux, 9997 adet kalmış. Tipi bu şekilde. Sika demiş ki alayım mı? Bana fark etmez. Almak istiyorsan al, alacaksan. O kadar Robux var mı? Sika ya 1K varmış dedi. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok o zaman Sika. Şuraya gidip bakalım. Görmüş olduğunuz gibi burası da hala duruyor. Neyse bakalım. Oyuna geçelim. Mini copterle gidemeyiz. Çünkü 3 kişiyiz. Ondan dolayı arabayla gideceğiz. Hızlıca arabayı yapalım. Derken arabanın parçaları gitti lan. Ha, arabanın parçaları yukarıya çıkmış. Arada sırada böyle olay oluyor nedense.
Veli, arabanın tekerleğini nereye götürüyorsun? Oraya takman lazımdı. Neyse. Tamamdır, devam ediyoruz. 1500 metreye geldik. Bina aynı bina. İçindeki quest görev değişti. Recycling Plant. Görmüş olduğun gibi. Oğlum burası niye böyle gözüküyor? Eksi 1, 39, 45 olarak. Neyse bakalım, bunu düzeltirler zaten. Evet. Öncekinde silah almıştık. Şimdi ise iki kişilik kamyonet veriyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Cabster aynı Key-Truck'a benziyor. Oha oğlum, bu iki kişilik kamyoneti almak için 777 puan yapmamız lazımmış be. Bayağı işimiz var. Neyse. 2000 metreye geldik. Böyle bir bina eklenmiş ama şunu da bir ayarlayamadı A Dusty Trip. İki bina birbirine giriyor bazen. Neyse. Ya da bu bina birbirine bağlantılı mı? Sanırım bağlantılı gibi. Neyse bakalım. Burada bir NPC var. Golden getirirsen silah vereceğim diyor. Burada eşyalar falan filan var.
Buradan yukarıya çıkalım bakalım. Burada da eşyalar falan filan var. Burada da eşya falan filan var. Başka da bir şey yok. Devam edelim. Sika ben şu köşeye gideceğim bakmayın dedi. Bak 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 ne yapıyor orada. <laughs> Al işte al, sıçtın batırdın. Sıçtın Cafer bez getir hesabı oldu. <laughs> Kim temizleyecek burayı? Sika burayı temizle. <laughs> Bak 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 Veli'ye bak sen. Peçeteyi ondan aldı. <laughs> Neyse devam edelim. 1500 metreye geldik. Sika yemek yemek için çıktı. Veli ile ben varım şu anlık. Almamız biraz uzun sürecek. Ondan dolayı şimdilik videoyu bitiriyorum. Aldığımda tekrar bir video çekerim zaten. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.